Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarım haftamız hepimize güzellikler getirir. Ee, Başak Burçları için kapattım. Ee, falımı yorumluyorum. Evet, e, iş bazılarınız için e, iş yerlerinde, belki bazılarınız için de evlerinde bir takım sıkışmışlıklar var. Sanki böyle e, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Hani gitmek istiyorsunuz ama gidemiyorsunuz. Belki bazı bazılarınız böyle evliliğinde problem var. E, içine atmış. Bazılarınız için de iş yerleriyle ilgili bir takım problemler var. E, anlaşamadığınız şeyler var iş yerinizde. Anlaşamadığınız insanlar var. Hakkınızın yendiğini düşünüyorsunuz. Çok fazlasıyla çalışıp karşılığını alamadığınızı düşünüyorsunuz belki de. Özellikle bu bir erkek, e, onunla ilgili bir problem var karşınızda. E, ince yüzlü, e, sivri çeneli bir erkekle ilgili pürüz yaşayacaksınız. Yani bu aralarda tartışma yaşayabilirsiniz. E, bir takım anlaşılmam, anlaşılamadığınızı düşünüyorsunuz kısacası. Söylemiyorsunuz da. Şöyle bir şey. Hani işte ben bundan rahatsızım falan da demiyorsunuz. Açıklamıyorsunuz. O, o karşı tarafta daha çok sanki kullanıyor ya da üstünüze geliyor. Ee, bazı Başak Burçları için de hastane ile ilgili e, bir takım e, gitgelleriniz olacak. Sanki mide bölgesi ile ilgili rahatsızlığınız var. Y harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Biriyle e, bitmemiş bir şeyiniz var, hikayeniz var diyeyim. E, yani ayrılmışsınız, hala aklınız onda ya da işte evlilik de olabilir. Bu boşanmışsınız ama hala aklınız orada ya da haksızlık yapıldığını düşünüyorsunuz eşiniz tarafından. Belki de hala seviyorsunuz. Bitmemiş bir hikaye var bazılarınızın hayatında da. Sanki e, se, Semih, S'li E'li birinden e, güzel bir haber alacaksınız. Bu iş teklifi olabilir, e, bir anlaşma olabilir. Daha çok böyle maddi e, konularla ilgili ya da işle ilgili. Zaten işten dolayı maddi kazançlarınız da artacak. Bazı Başak Burçları için de böyle evlilik hazırlıkları var ya da evlenme teklif ediliyor. Bir malla ilgili böyle dört kişi e, o malın e, ya işte şöyle söyleyeyim, arsa mıdır, ev midir, e, bir şeyin e, hepsi dört kişi bir ucundan tutmuş sanki böyle çekiştiriyor. E, şey olabilir ya da paylaşılamayan bir şey var. E, bu bir mülk olarak söyledim ama e, başka bir şey de olabilir. Yani dört kişi böyle o oraya çekiştiriyor, o oraya çekiştiriyor. Yani fazlasını mı istiyor bazıları bilmiyorum ama dört kişi bir şeyle ilgili paylaşımda bulunacak.
Uzun yol var size. Yani bulunduğunuz yerden bayağı uzun bir yola gideceksiniz. Ee, sizin rahatlama e, e, Aralık, Ekim, Kasım. Sanki rahatlama ayınız Ekim'den sonra daha hafifleyeceksiniz. Bir takım şeylerini yol, yoluna koyacaksınız. Bir takım şeyleri. Ee, sanki sizin asıl rahatlamanız e, Mayıs ayı ile başlayacak. Yani bir dahaki bahara böyle çok çok daha rahat edeceksiniz. Gerçekten çok sıkıntılar yaşamışsınız. Sorunlu e, ilişkiler, evlilikler yaşamışsınız. Belki ayrılma noktasına gelmişsiniz. Ekim'den sonra rahatlıyorsunuz evet, ama yine de Mayıs ayı sanki sizin için e, tam daha güzel bir ay. Bazılarınız için Mayıs ayında evlilik kararı alabilirsiniz. Bu sizi rahatlatabilir. E, ama yani Ekim'den öncesi daha zormuş. Ekim'den sonra biraz daha rahatlama var. Böyle kasılarak yürüyen birisi var mı hayatınızda bilmiyorum. Yani böyle ya da çok böyle emirler veriyor. Öyle biriyle ilgili bir sıkıntınız var. Tartışma yaşayacaksınız. Bu, bu dönemde sizle ilgili şunu gördüm. Yani sanki e, çok fazla böyle sabrınız kalmayacak ve küçük küçük atışmalarda bulunacaksınız. Haklısınız belki ama insanlar sizden o tepkiyi beklemiyorlar galiba. Hani böyle çok şey kalıyorsunuz böyle e, kırmamak adına da olabilir. Hani ortalıkta hani tartışma olmasın adına da olabilir. E, sessiz kalıyorsunuz. Hani silmiyorsunuz da e, sessiz kalıyorsunuz. Bir anda böyle tepkiler verir, verince ufak tepkiler böyle insanlar aa bu değişti falan da diyebilir sizin için. Ya da aa bu böyle değildi diyebilir. Halbuki biriktirmişsiniz içinizde, söylememişsiniz. Ee, bir takım küçük küçük şeyler olabilir. Yani dikkatli olun. Biraz da e, tabii haksızlık karşısında konuşun. E, haks, e, siz haksızlık yapılıyorsa söyleyin bunu ama çok sivri bir şekilde çıkışlar yapmayın. Böyle bir de sakalları böyle çok yoğun, saçı sakalı birbirine karışmış bir erkekten bir haber var ama bu şöyle bir şey sanki o o kadar böyle sıkıntıda hani derbeder olmuş derler ya, öyle birisi. Hani her şeyi bırakmış, her şeyi boş vermiş artık, yani e, kişisel bakımına da mı önem vermiyor? Bir takım sorunları olan birisi. Dediğim gibi evet sıkıntılarınız var. Önceden daha da yoğunmuş. Biraz daha hafiflemiş. Ee, Ekim'den sonra daha da rahat edeceksiniz ama asıl galiba Mayıs ayı e, sevgili Başaklar. Biraz sabretmeniz gerekiyor galiba. Siz sabırlı insanlarsınız aslında.
Birisi sizden devamlı böyle maddi anlamda e, taleplerde bulunuyor. İşte küçük, çok büyük paralar olmasa da işte şu kadar parayı ver, bu kadar para ver. Yani devamlı para akışı var. Siz ona gönderiyorsunuz. E, bu sizin çocuğunuz da olabilir, işte kardeşiniz de olabilir. Kan bağınız olan biri ama biraz sanki bu kişi sömürüyor. İşte ya çalışmak istemiyor, çalışmayı sevmiyor. Bu sizden taleplerde bulunuyor. Siz de küçük küçük o para akışında bulunuyorsunuz. Ama artık hani ona karşı da böyle biraz sabrınız taşıyacak sanki. Aykut, Aynur öyle bir isim var ve e, o, o kişiden de haber alıyorsunuz. Belki de bu dediğim gibi bazılarınızın e, işte ha, sağlıkla ilgili problemi olabilir ya da böyle bir kişi mi aracı olacak, bir sizi yönlendirecek bir doktora öyle bir şey çıkmış. Biraz o sıkıntıda sanki. Yine söylüyorum, yollarınız var. Devamlı gideceksiniz, geleceksiniz. Bazılarınız için e, küçük bir operasyon geçirme durumu olabilir. Bu keyfi de olabilir, ihtiyaçtan da olabilir. Yani bir sağlık sorunuz olabilir. E, bir şey var. Bakın e, dediğim gibi size, siz artık böyle Ekim'den sonra ferahlıyorsunuz. Mayıs ayında çok büyük kısmet var size. Yani evlilik, sevlilik ne istiyorsanız, gönlünüzden ne geçiyorsa, belki bir iş, iş kurdunuz ya da kuracaksınız, onda bir ilerleme. Yani Mayıs ayı size çok iyi gelecek. E, kocaman bir e, fil çıkmış size, kısmettir bu. E, ama henüz şey değil, yakın yakın bir tarih değil bu. Biraz zamanı var dışarıda. Ee, çok güzel. Bazılarınız için de şu olabilir. Hani bebek bekliyor olabilirsiniz. Böyle küçük bir fil çıkmış. Ee, çok güzel. Kısmettir o. Ya da işte çocuğunuz mu olacak? O kısmetiyle gelecek. Ya da bir iş kuracaksanız o da ilerleme kaydedeceksiniz. Güzel şeyler var hayatınızda ama bu hemen olacak bir şey değil. Ee, yani biraz dışarıda, hanenizin dışında kalmış. Sıkıntı yapmayın. Yani çok fazla içinize atıyorsunuz. Bu da e, sizi bazı konularda böyle rahatsızlık olarak çıkıyor sizden. E, sıkıntı yapmayın. E, konuşacağınız insanlar varsa, haksızsa ya da hakkınız yeniyorsa bence söyleyin. E, sustuğunuzda daha böyle üzerinize geliyorlar sanki. E, ayın yirmi birinde e, güzel bir haber alacaksınız.
E, sevineceğiniz bir haber, göz aydını. Bir yerde şöyle bir şey, bu nasıl? Bir yerden işte doktora gittiniz, bir şeyin sonucunu bekliyorsunuz, yirmi birinde güzel haber alacaksınız. Bir, siz bir şeye başvurdunuz yirmi birinde. Yani yirmi birli bir zaman size uğur getirecek ve göz aydını alacaksınız. Bir de <laughs> devamlı bakın tekrar çıktı bir kez daha şöyle göstereyim. Yol. Burada üç ayrı yol var yine gösteriyorum. Görünüyor herhalde. Burada tekrar bir yol. Bir şeyler için koşturduğunuz için yol yapacaksınız daha doğrusu. Hani keyfi değil. Hani ben şuraya gezmeye gideyim, buraya gideyim değil. Bir şeyler için koşturuyorsunuz ve bunun için yollar yapacaksınız sevgili Başak Burçları. Umarım hep hayatınızda güzel şeyler olur. Hepinizin duaları kabul olur. Dilekleri kabul olur. Evet, e, bu hafta falım sizlere bu kadar. Umarım bir dahaki haftaya tekrar görüşürüz sevgili Başaklar. Hoşça kalın.